Evet, bugün Vialand'a gidiyoruz. Deli gibi eğleneceğiz ama gitmeden önce tabii ki şöyle bir güneş kremimizi sürüp öyle gidiyoruz. Ay Berkay, o kıyafet, o ayakkabı oldu mu? Neyse, burada da sıcaktan bahsediyorum. Geldik aşkım AVM'ye. Şöyle bir dilim diye bir yere geldik. Orada çok güzel tatlılar var. Tatlımızı yedik. Gösteriyorum. Eğlence başlasın. İlk nefes kesenle başlıyoruz aşkım.
Nasıldı?
Bir saniye gözümü açamadım. Açamadım yani.
Yanındaki kadının kahkahasına odaklanamadım.
Abla nefesleri kestik biliyorsunuz.
Hak, hukuk, adalet diyerekten Adalet Kulesi'ndeyiz.
İrem, nasıldı Adalet Kulesi?
Yok yani bir daha asla benim
Kalbini yukarıda bıraktın diye.
Bazı organlarım yukarıda. Koş gibi alır mısın Cansu, ne olur?
Ve Viking'deyiz. Su kaydırı. Ay başımıza neler gelecek bak.
Abla kız su tuzlu. Neler yaşadık?
Çok fena ıslandık.
Çok iyi geldi. Ben ne yalan.
Bu yaz havalarında.
Baksana. Sulak.
Ve 360. Artık bacınma yavaş yavaş Allah'a sığındık. Gidiyoruz. Burada biraz dans figürleri korkmuyormuşçasına. Hele halimize bak nasıl uçuyoruz. Vay vay vay. Doymamış gibi şimdi de Cansu ile biniyoruz tekrardan. Doyumsuzluk seviyem ama. Aşkım artık dayanamıyorum. Diyorum ki beni bir sulayın aşkım.
Sıcak mahvetti. Limonatayla son veriyoruz. Ama çok eğlendik.